Kanka. Efendim kankacığım. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Sana bir teneffüs olmasına herhalde bir şey. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi teneffüs olacak o son teneffüs. Hoca diyecek ki, hoca gidecek. Daha sonra biz de gideceğiz. Alacağız, saati değiştireceğiz. Aklıma böyle şey geldi. Olur mu? Tamam. Kanka senin o kel saçın şeyin var ya, çok zekisin yemin ederim. Niye bu arada saçın kel? Kanka çünkü bu öğretmen bana ders verdi. Depresyondan, sıkıntıdan saçım döküldü. Ya saç istiyorum da ama olmuyor işte, olmuyor. Ama yine de olsun. Zaten kanserim var, onun için para lazım.
Kanka ben veririm ya, sana gerek yok. Ben yaparım.
Zaman tamam.